Yeni bir videodan herkese selamlar. Artık bildiğiniz gibi böyle bayram tatillerine böyle ucu ucuna gelmiş durumdayız. Peki bu bayram tatilinde hayatımızı kolaylaştıracak teknolojik ürünler neler olabilir? Bunun için size çok güzel bir liste hazırladım. Gerçekten ya Yağmur bu ne alaka diyeceğiniz ürünler de var ama her ürün için gerçekten çok garanti bir tezim var. Tezlerimle birlikte artık bilgisayarımdan ekran kaydını başlatacağım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ekranımda Mcdodo'nun bir araç içi çakmaklığı var. Ya Yağmur bu ne alaka diye sorarsanız mesela benim şahsen bir aracım olmadığı için sürekli olarak bir araç kiralamak zorunda kalıyorum. Özellikle de tatilde böyle ulaşımı zor bir yer tercih ettiysem uygun fiyatlı olması için eski model araçlar kiralıyorum. Maalesef ki yani A U X girişi bile olmayan araçlara denk geldim. Hatta ayıptır söylemesi, yani aracın paketi o kadar boştu ki radyonun böyle ekranı bile yoktu. Bu yüzden böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. Kendi araçlarımızda olmayabiliyor. Tabii umarım sizin aracınız vardır. Şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi Mcdodo'nun C C altı bin altı yüz bir isimli modeline bakıyoruz. on iki watt gücünde iki U S B girişi olduğunu görüyoruz. Hızlı şarj özelliği yok ama bu seviyede, bu fiyatta önemli olan ürünlerimizi şarj etmesi. Şöyle küçük tatlı bir ürün. Bu arada ben bunu çantamda taşıyorum. Mcdodo'dan bize gelen paketler içerisinde vardı ve gerçekten şarj olmayan araçlarda hayat kurtarıyor. Bunu da size söylemiş olmam gerek. Hazır böyle şarj demişken, telefonları şarj etmek demişken tabii ki de bir power bank olmazsa olmazımız. E, tatile gidiyorsak da yirmi bin miliamperin altında bir power bank bizlere kesinlikle yaramaz. O yüzden şu anda karşımda Anker'in PowerCore isimli yirmi bin miliamperlik bir power bank'i görüyor. Şöyle göstermek istiyorum. iki sıfır girişi on sekiz watt gücünde olduğunu görüyoruz. Çift çıkışlı, şöyle güzel, hoş bir tasarımı da var. Şarj durumu göstergesi gözüküyor ve yaklaşık olarak beş saatlik hızlı şarjı var. Ve mesela burada mesela iki kat daha hızlı şarj ettiğini gösteriyor. yirmi bin miliamper olduğunu düşünürsek de fiyatı güzel, tatlı bir ürün olduğunu görüyoruz. Burada mesela çift çıkışlı bir power bank, e, yüksek hızlı şarjı var, yirmi dört ay garantisi var ve iki kat daha hızlı şarj ettiğini de bizlere söylüyor. Güzel, şık bir tasarımı var. Çok fazla büyük değil görmüş olduğunuz gibi. Zaten aşağıda verdiği bilgilere de baktığımızda iPhone sekizi yedi gün boyunca kesintisiz bir şekilde şarj edebileceğini söylüyor. Yani bir iPad Air ise bir buçuk gün yetecek kadar gücü karşılıyor. Yani bunlar birazcık da eski model olduğunu düşünürsek bence böyle normal bir iPhone üç Pro Max'e örnek vermem gerekirse üç dört gün yetecek kadar şarj edeceğini düşünüyorum. Tabi burada mesela power bank alırken kalite de çok önemli. Markayı bilmeniz de önemli. Çünkü mesela kısa devre yapabiliyor, çıkış akımı olabiliyor, çıkış sıcaklığı kontrolü gibi özelliklerinde power banklerde olması gerekiyor. Hazır böyle taşınabilir bir şarj aletinden, yani bir power bank'ten bahsetmişken benim her videoda olduğu gibi bir taşınabilir bir Bluetooth bu videoların içine koymazsam olmazım. Çünkü gerçekten bir tane J B L Go ikim var.
Ve ayıptır söylemesi, yani utanmasam çantamdan çıkarmayacağım. Sizler için ama J B L Go üç koydum. Burada görmüş olduğunuz gibi yedi renk seçeneği var. Ben siyah modelini tercih ettim çünkü daha az kirlendiğini düşünüyorum ya da ben kirli bir insanım, bilmiyorum. Burada hoş şık bir kancası mevcut. U S B C girişli olduğunu görüyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi fotoğraftan da sizlere gösteriyorum. Şurada bir play tuşumuz var. Müziğin sesini açıp kapatabiliyoruz. Açma kapatma tuşumuz ve Bluetooth eşleşme tuşu var. Ve bu arada J B L'ler mesela şunu çok beğeniyorum. Gerçekten hani herkesin kullanabileceği bir ürün. Her yaşta insana hitap ediyor. Karmaşık bir menüsü yok. Bir tuşa bastığında ay bu nereye gidecek derdin yok. Bu yüzden bence kullanışlı bir ürün ve hafifler ve su geçirmez. En önemli özelliği unuttum, sona saklamışım diyemeyeceğim. Unutuyordum az kalsın. E, su geçirmez de olduğunu düşünürsek, yani yağmur yağsın, denize düşsün, çamura girsin, güzelce tatlı suyumuzu dökelim ve devam edelim diyebileceğimiz bir ürün kendisi. Hazır böyle müzik demişken e, kulak içi kulaklık olmazsa olmaz. Bu arada bu ürünün rengine gerçekten beğendim. E, Beats'in Fit Pro More Bluetooth kulaklığını koydum. Birazcık tuzlu olduğunu farkındayım ama sonuçta burada bir Beats kalitesi var. Suya dayanıklı, aktif gürültü önleme özelliği var. Bluetooth beş nokta iki destekliyor. Çift telefon desteği yok ama gerçekten şu rengin güzelliği. Hiçbir şey diyemiyorum. Tabii ki siz benim gibi mor sevmek zorunda değilsiniz ama burada beyaz, gri, siyah renkleri de mevcut. Şöyle baktığınızda mesela şeffaf mod olduğunu görürüz. Şeffaf mod neydi diye sorarsanız, biri size seslendiğinde, bir korna çalındığında etrafınızda olup bitenlerin size böyle yazılımsal olarak bildirilmesini sağlıyor. Üstün bir ses kalitesi olduğunu zaten onlar da yazmışlar. Beats zaten gerçekten çok kaliteli kulaklıklar üretiyor. Ben şu an mesela daha düşük bir kulaklığını kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığınızı üzerinden çağrınızı cevaplayabilirsiniz, şarkınızı değişebilirsiniz, şarkınızı geri alabilirsiniz ve şöyle küçük tatlı bir boyu var. A N C modunu kullandığınızda altı saat bir pil ömrü sunuyor. Zaten bu kulaklıkları altı saat boyunca kulağınızda takabiliyorsunuz. Tebrik etmem gerekir. Şahsen ben bir iki saatten sonra sıkılmaya başlıyorum. Şöyle şık tatlı bir kutusu var. Kutunun içerisinden de bir şarj adaptörümüz çıkıyor gördüğünüz gibi ve gerçekten tasarım çok tatlı. Yani bunu da söylemezsem olmaz. Ayrıca şu an bunu gördüm. Bir Studio Buds satın aldığınızda altı aylık Apple Music aboneliği de hediyeymiş. Bence çok tatlı. Bir sonraki ürüne geçtiğimizde ise geçtiğimiz videoda sizlerle birlikte bir Huawei Watch Fit iki modelini incelemiştim ve gerçekten bir akıllı saat olduğunu sizlere anlatmaya çalışmıştım. Arayüzün kolaylığından bahsetmiştim ve Huawei Watch Fit iki modellerinde şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten şarj ömrü hayatınızı değiştirebilir. Şu an mesela ben Huawei G T üç Pro saati kullanıyorum. Seramik modeli, ama Huawei Watch Fit iki ile neredeyse aralarında çok böyle dehşet bir farkları yok. Neredeyse çoğu özelliği de aynı ve şu anda mesela fiyatını görüyorsunuz. Ben Sakura pembesini seçtim ama silver, siyah, beyaz renkleri de burada mevcut. Akıllı bilekliğe benzediğini biliyorum ama bu akıllı saat ile birlikte telefondan görüşmelerinizi yanıtlayabiliyorsunuz. Bir önceki modele göre farklarına baktığımızda ise arayüzü çok farklıydı.
İçerisinde adım sayarı var, su geçirmezlik modu var. Eğer ki yukarıdan aşağıya indirdiğinizde hızlı bir şekilde içerisindeki suyu çıkartabiliyorsunuz. Zaten Huawei'nin sağlık uygulamalarını saatlerce burada size anlatsam bu video çok uzar gider. O yüzden ben bu ürünümü de artık geçmem gerekti. Farkına vardım. Şimdi karşınızda Xiaomi'nin Infinix Sonic yüz temizleme ve cilt bakım masaj cihazı var. Gördüğünüz gibi burada distribütör garantili olduğunu görüyorsunuz. Yüz temizleme cihazları artık çok popüler oldu. Gerçekten kimi markalar var çok pahalı ama bu ürünün fiyatı bunca zamlara göre yine de iyi bir seviyede kalmış. E, yüz temizliği yaparken böyle cihazlar tabii ki de kullanmalıyız. Bir de bu bir şarjlı ürün olduğu için ki zaten çok kablosu da yer kaplamıyor ve hızlı da şarj oluyor. O yüzden bunu çantanıza atın. Tatilde de yüz bakımınızdan, cilt bakımınızdan ödün vermeyin diyorum. Ürün özelliklerine baktığımızda dört yüz miliamper bir bataryasının olduğunu, şarj süresinin üç dört saat olduğunu, doksan saniye zamanlamasının olduğunu, üç farklı temizleme modunun olduğunu ve kolay kullanımlı olduğunu görürüz. E, bu tarz ürünleri bu arada düzenli olarak da temizlemeniz gerekiyor. Size de bunu anlattıktan sonra bu birazcık daha bir hobi ürünü. Bunun da farkındayım. Insta Mini'leri hepiniz biliyorsunuzdur. Şahsen benim üniversite zamanlarımda bunun böyle ekranından bakmakla geçti hayatım. Ve bu arada gerçekten o zamanlarda fiyatı çok uygunmuş. Şu an neredeyse tam bir pakete bin sekiz yüz yirmi dokuz T L'ye kadar gelmiş. En azından bu paketin içerisinde onlu paket bir film setin olduğunu görüyoruz. Bir de çantası var ki bunlar bence önemli özellikler. Zaten bu onlu film paketinin üç yüz T L, çantasında dört yüz beş yüz olduğunu görürsek cihaz neredeyse bize bin T L gibi bir fiyata geliyor. Farklı modları var. Hepimizin de bildiği gibi şöyle güzelce tasarımını göstermek istiyorum. Gerçekten tatlı bir Polaroid makine, sevimli. Böyle anıları mesela özelleştirirken benim bu tarz şeyler çok hoşuma gidiyor. E tatilde de böyle güzel anılar biriktirmek ve bu anıların böyle telefonla çektiğimizde şahsen benim fotoğraf albümleri içerisinde kayboluyor. Ama böyle bir Polaroid albüm koleksiyonum var. Bu arada bomboş bir kutunun içinde duruyor hepsi. Böyle zaman zaman böyle bakınca gerçekten bana güzel şeyler anımsatıyor. Benim çünkü çoğu çocukluk fotoğrafım Polaroid'le, hatta fotoğraf baskısıyla geçti. Şimdi bir sonraki ürüne geçiyoruz. Bu birazcık daha böyle hayat kurtarıcı bir ürün olacak. Gülebilirsiniz ama gerçekten şu an İstanbul'da havalar çok sıcak. Şu anda VTech'in boyun askılı kablosuz şarjı taşınabilir bir mini vantilatörünü görüyoruz. Böyle şuradan boynunuza takıyorsunuz. Bu şu an evet birazcık belki komik bir görüntüye yol açabilir ama mesela diyelim ki kampa gideceksiniz ve kampa gittiğinizde bunu herkes sizden kullanmak isteyecek. Çok bir teknik özelliğin olduğunu sanmıyorum. Garanti süresinin yirmi dört ay olduğunu görüyoruz. Aşağıda zaten farklı markaların da şeyleri var. Ha, eğer ki istemiyorsanız mesela bu aşağı kısımda daha farklı böyle elde tutabileceğiniz seyahat için bir fan da mevcut. E mesela kamp yerleri gerçekten çok sıcak oluyor. Özellikle de Bodrum tarafları, Akdeniz tarafları. Bu tarz yerlerde böyle şeylerin çantada olmazsa olmaz olduğunu farkındayım. Şimdi sizlere şu anda ekranda göstermiş olduğum U L E D göstergeli seramik şarjlı saç maşasını gösteriyorum. Bunun içine saçınızı koyuyorsunuz. Ben bunu mesela İlk TikTok'ta videolarda görmüştüm. Bayağı saçınızı içine sokuyorsunuz ve çıkardığınızda dalgalı oluyor. E mesela kamp yapmaya gittiniz ya da bir otele gittiniz. Böyle ürünleri taşımak zor oluyor. Bunun birazcık boyutlarının şöyle olduğunu söylemem gerekiyor. Şu boyutlarda. Çok rahat bir şekilde çantanıza atarsınız, gidersiniz, saçınızı yaparsınız güzelce. Hayatınızı kurtarır. Şöyle özelliklerine de bakalım. beş bin iki yüz miliamper bir bataryasının olduğunu görüyoruz. Akıllı sıcaklık kontrolü var, L C D ekranı var. Tasarımsal olarak dayanıklı olduğunu söylüyorlar. İçerisinden tarak, toka ve U S B şarj kablosu ve koruyucu kılıfı çıkıyor. Fiyat olarak da uygun olduğunu düşünürsek bu arada gerçekten böyle bir saç yapmıyor bu arada şu an fotoğrafta gördüğünüz gibi. Daha bukle bukle bir görünüm yapıyor. Bu birazcık yanıltıcı olmuş. Bir sonraki ürünümüze geçtiğimizde bunu tabii ki de kendi telefon modelinize göre almanız gerekiyor. Su geçirmez bir telefon kılıfı. Biliyorum bunun böyle otuz T L olan versiyonları da var. Ancak onlar çok fazla güvenilir değil. E bunu mesela aldığınızda ilk olarak bir evde denemenizi öneriyorum. Çünkü yani en ufak bir hata bile büyük bir sonuca yol açabilir. Burada gördüğünüz gibi uyumlu olduğu modellerin hepsinin listesi var. iPhone yediye kadar, altıya kadar hatta ürün mevcut. Şöyle gösterelim. Ürüne bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size böyle tasarımını açmış. İki parçadan oluşuyor, yani ön kapak ve arka kapak. Tuşlar içinde hatta suyun altında basmanız için böyle tuş yerlerinde yapmışlar. Gördüğünüz gibi korunaklı bir ürün. Ayrıca bu ürün sadece suya dayanıklı değil, düşmeye de dayanıklı olduğunu söylüyorlar. Ya zaten hani iPhone on ikiler suya dayanıklı ama bir yere kadar. Ben şahsen arkadaşlarım var suyun altına tutabilen ama ben hala buna cesaret edemiyorum. Buna böyle cesaret edemeyenler için gerçekten güzel bir ürün. Hazır tatil demişken böyle aksiyonlu şeylerden de bahsetmişken aksiyon kamerası olmazsa olmazlarımızdan. Normalde size bir Hero on koymak isterdim GoPro'nun ama gerçekten fiyatı on bin T L'yi aşmış. O yüzden bir tık daha eski modeline geçerek sizlere şu anda GoPro Hero sekiz modelini öneriyorum. Gördüğünüz gibi HyperSmooth iki stabilizasyon olduğunu görüyoruz. Dahili montajı var. Bu arada şunu söylemem gerekiyor. Aksiyon kamerası aldığımızda ekipmanları da çok önemli. Bunları mesela su geçirmez kılıfların olması gerekiyor. Işık takmak istiyorsak bu L E D ışıklarından almamız gerekiyor. Mikrofon istiyorsak mikrofon almamız gerekiyor. Ama güzel mesela atıyorum kayak yapacaksınız ya da sörf yapacaksınız diyelim. Kafalık aldığınızda hızlı bir şekilde güzelce çekiminizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten akıllı telefonunuzdan da çektiğiniz videoları yönetebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Zaten GoPro'ların ne kadar sağlam ve suya dayanıklı olduğunu biliyoruz. Ama tabii ki de su koruyucu kılıfı varsa hani bunu alıp böyle hemencik suya sokmanızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü daha öncesinde bir etkinlikte e, GoPro Hero onu hiçbir koruması olmadan suyun altına sokanların birazcık sıkıntı yaşadığını gördüm. Zaten burada on metreye kadar su geçirmez olduğunu söylemişler. Burada mesela GoPro uygulamasından, uygulamasından bahsetmiş. Zaten Özellikleri de gördüğünüz gibi aşağıda görüyorsunuz. Kolay, kullanışlı bir ürün. Birazcık belki arayüzü ilk başlarda sizi zorlayabilir. Çünkü ekranı birazcık küçük olduğu için ayarlamaları yapmak bazen can sıkıcı olabiliyor. Ama ön tarafında e, yeni modellerinde mesela kendinizi görebilirken ön tarafında ise batarya modunu görüyorsunuz. Şahsen ben kendimi görmektense bataryasını görsem benim daha çok hayatım kurtulurdu düşünüyorum. Ne zaman ki bir GoPro kullansam ben hep böyle şarjının bitmesi veya çok ısınması ile ilgili bir sorun yaşıyorum. Şu anda mesela görmüş olduğunuz gibi fiyatı da altı bin dokuz yüz seksen dokuz T L. E, listemin en pahalı ürünüydü. O yüzden onu en sona koydum. Artık sizlerle birlikte listemin sonuna geldik. Biliyorum birazcık uzun bir liste oldu ama tatil de şahsen uzun olacak. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Videoda bahsettiğim bütün ürünlerle ilgili sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden Pembe Teknoloji ailesi olarak sizlere iyi tatiller diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın.